Sevgili gençler merhabalar. Supara Yayınları'nın TYT denemesinin kimya soru çözümleriyle tekrar birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Element ve bileşikler için bazı özellikler verilmektedir. Doğru olanlar, yanlış olanlar işaretleriyle gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde element ve bileşikler için karşısındaki işaretlendirmeler yanlıştır diye soruyor. A seçeneğimize baktığımızda aynı tür atomlardan oluşur. Elementler aynı tür atomlardan oluşur. Bileşikler oluşmaz. Doğru bir bilgi verilmiş burada. Formüllerle gösterilir. Elementler semboller, bileşikler formüllerle. Bu da doğru. C seçeneğine geldiğimizde saf ve homojendirler. İkisi için ortak özelliktir. Kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılabilir. Elementler ayrıştırılamaz ama bileşikler ayrıştırılır. Doğru bir bilgi. Erime ve kaynama noktaları sabittir demiş. Elementler için hayır diyor ama elementler için de sabittir diyeceğiz. Burada bir hata yapmış. Bileşikler için doğru vermiş. Cevabımız bu yüzden E seçeneği olacaktır. Ve diğer sorumuza geçiyoruz. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıdaki X ve X artı 1 taneciklerinin iyonlaşma denklemleri verilmiştir. Buna göre yargıların hangileri yanlıştır diye sormuş. Şimdi birinci tepkimeye baktığınızda nötr halde gaz fazındaki bir X atomunun enerji etkisiyle bir elektron kopartılmış. Daha sonra ikinci elektron kopartılmış. Daha sonra da birden iki tane elektron kopartılıyor. Eğer elektronlar teker teker kopartılıyorsa bunlar bir iyonlaşma enerjisidir. E1 birinci iyonlaşma enerjisidir. E2 de ikinci iyonlaşma enerjisi anlamına geliyor. E3'e geldiğinizde birinci ve ikinciyi taraf tarafa toplarsanız ikisinin toplam enerjisini vermiş olacaktır. Öncülere baktığımızda E1 X atomunun birinci iyonlaşma enerjisidir demiş. Doğru. E2 enerjisi E1 enerjisinden sayısal olarak küçüktür. Yanlış, tam tersi. E2 enerjisi E1 enerjisinden büyük olacaktır. Bu yanlış bir bilgi. E3 enerjisi E1 ve E2 enerjisinin toplamına eşittir. Bu da doğru olacaktır sevgili gençler. Yanlışı sorduğu için cevabımız B seçeneği olacaktır. Ve gelelim diğer sorumuza. 10. sorumuz. Yukarıda verilen bileşikler için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Şimdi bileşiklerin adlandırmasını hemencik size ifade edeyim. Sırayla gidiyorum. Alüminyum oksit, diazot trioksit, demir 3 oksit, amonyum sülfat, çinko hidroksit şeklinde adlandırıyoruz. Birinci seçeneğe baktığımızda bileşiği iyonik bağlıdır diyor. Alüminyum metal, oksijen ametal, metal ametal arasında iyonik bağ oluşur. Doğru. Bileşiği N2O3 bileşiği diazot trioksit şeklinde adlandırılır. Kovalent yapılı bileşikler bu şekilde adlandırılır. Doğrudur. Fe2O3 bileşiğinin adı demir 3 oksittir. Evet, demir artı 2 ve artı 3 değerli kalır. Değişken değerliklerde yükünü belirtmek zorundasınız. Doğru vermiş. ZnOH2 bileşiği çinko 2 oksit şeklinde adlandırılır. Tabii ki yanlış bir adlandırma sistemi. Bunun adı ne olacaktı? Hemencik yanına yazıyoruz. Sadece çinko hidroksit diyeceksiniz. Çinko hidroksit. Değişken değerliğe sahip olmadığı için böyle 1, 2, 3, 1 gibi ifadeler kullanmasınız. E seçeneğine geldiğimizde NH4 İşte amonyum sülfat bileşiğindeki tüm elementler ametaldir. Azot, hidrojen, kükürt, oksijen hepsi nedir? Ametal atomlardır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği olacaktır sevgili gençler. Ve gelelim 11. soruya. 11. sorumuz bir hal değişim grafiği. Saf X sıvısına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Buna göre X için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Öncelikle bir sıvıyla çalışıyorsunuz. Şuradaki hal değişimi sıvıdır. Daha sonra ne olacaktır? Sıvı ve gaz. Daha sonra da gaza dönüşecek. O zaman buradaki 82 santigrat derecemiz bizim kaynama noktamız olacaktır. Kaynama noktası olarak belirtelim. Şimdi öncüleri kontrol ettiğimizde sevgili gençler, X'in kaynama sıcaklığı 82 santigrat derecedir demiş. Doğru. Bize yanlışı soruyor bu arada. 12. ve 16. dakikalar arasında X maddesi heterojen yapıdadır. Gördüğünüz gibi 12 ve 16. dakikalar arasına baktığınızda sıvı gaz fazında olacaktır maddeniz. Yani heterojen görünümüdür. Doğru. X'in 10. dakikadaki kinetik enerjisi 20. dakikadaki kinetik enerjisinden küçüktür. 10. dakikadaki sıcaklığı daha düşük, 20. dakikadaki sıcaklığı daha fazla olacağı için ne yapacaktır? 20. dakikadaki kinetik enerji değeri daha yüksek olacaktır. Yani buradaki verilen bilgi yine doğrudur. D'ye geldiğinizde kaynama süresince X'in potansiyel enerjisi değişmez diyor. Kaynama süresince dikkat ederseniz madde ne yapıyor? Sabit sıcaklıkta. Sabit sıcaklıkta kinetik enerji değişmez. Kinetik enerji değişmez. Ama potansiyel enerji burada artacaktır sevgili gençler. Potansiyel enerji artar diyeceğiz. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak ama diğer öncülüğü de kontrol edelim. 16. dakikadan sonra X maddesi titreşim, dönme ve öteleme hareketi yapar. Yani gaz fazındaki maddenin hareket etme şeklinden bahsediyor ve 3 dönme, titreşim ve öteleme hareketini yapabilir diyeceğiz. Cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Ve gelelim diğer sorumuza. Bir bileşiğe ait mol sayısı kütle ve mol sayısı atom sayısı grafikleri verilmiştir. Buna göre bileşik için yargıların hangileri doğrudur demiş. Öncelikle birinci grafikten bir bilgi elde edelim. Hemencik birinci grafikten diyelim. Şöyle birinci grafikten elde edeceğimiz bilgiler. Hemen yazıyoruz. Bakın grafiğe baktığınızda 0,1 mol bileşik 16 grammış. 0,2 mol bileşik 32 gramdır. O zaman şöyle diyebiliriz bakın. 0,1 mol bileşik 16 gram ise biz 1 moldekini bulursak molekül ağırlığını bulmuş oluruz. 1 molde ne kadardır? İçler dışlar çarpımı yaparsanız sevgili gençler buradan ne olacak? 16 bölü 0,1'den 0,1 1 bölü 10 olduğu için yani 160 gram bölü mol olacak. Yani bu bizim neyimiz? Mol kütlesi olacaktır. Birinci öncüldeki ifadeye bakacak olursak mol kütlesi 160 gram bölü moldur demiş. O zaman doğrudur. Bize hangisi yanlış ya doğruları soruyor bu arada. Devam ettiğimizde bileşiğin formülü x2 y3 olabilir diyor. Şimdi ikinci grafikten yola çıkarak işlem yapalım. İkinci Grafikten atom sayısına ulaşabiliriz. Burada da bakın 0,1 mol bileşik 0,5 mol atom içeriyor. 0,2 mol bileşik 1 mol atom bileşik içeriyormuş. O zaman yazalım. 0,1 mol bileşik 0,5 mol atom ise o zaman 1 mola bakacağız. 1 mol bileşik kaç mol atom yapıyormuş? Kontrol edelim. Buradan da neyi bulmuş oluyoruz sevgili gençler? Bakın şu şekilde 0,5 bölü 0,1'den yani 5 mol atom elde etmiş oluyoruz. O zaman bileşiğimizin X2 Y3 olabilir diyor. 5 mol atom bakın X2 Y3 yaptığınızda atom sayısına bakın. Burada 2, burada da 3. Yani 5'i verdi. O zaman ikinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncülümüze geldiğimizde bileşiğin 64 gramında 1 mol atom bulunur diyor. Hemen şurada üçüncü öncülü de şurada yapalım. Ne diyeceğiz? 1 mol bileşik kaç gramdı? 160 gram. Aynı zamanda 1 mol bileşikte de 5 mol atom var. Aynı zamanda şöyle biraz uzak yazalım. 5 mol atomdur. 5 mol atom. Bize ne demiş? 64 gramı kaç mol atom yapar? Burada işlemi yaptığınızda 64 çarpı 5 bölü 160'tan buradan karşınıza ne çıkacaktır? 2 mol atom olacak sevgili gençler. Bize ne demiş? 1 mol demiş. Bu yanlış bir öncül olacak. O zaman cevabımız doğru olanlar 1 ve 2 olacaktır. Evet ve gelelim 13. sorumuza. 13. sorumuz bir karışım sorusu. Homojen görünümlü heterojen karışımlara kolloid denir. Kolloidlerde dağılan faz çıplak gözle görülmez. Süspansiyon, emülsiyon ve aerosollerin bir kısmı aynı zamanda kolloiddir. Bakın bu bilgi önemli. Buna dikkat edin. Şöyle üstünü sarıyla çizelim ve dikkat edelim bu bilgiye. Çünkü buradan cevaba ulaşma şansımız daha kolay olacaktır. A seçeneğine geldiğimizde süt, kolloid demiş. Kolloid türleri. Karışım türü süspansiyon diyor. Süt sevgili gençler emülsiyon sınıfına girer. O yüzden şunu çiziyoruz. Buraya ne diyeceğiz? Emülsiyon. Emülsiyon sıvı sıvı heterojen karışımı. Bize yanlışı sormuş. Cevap direkt zaten A seçeneği olacak. Çırpılmış yumurta da bir kolloidtir. Emülsiyon. Doğru. Kan süspansiyon katı sıvı. Mayonez sıvı sıvı. Sis gaz sıvı olacaktır. Bunlar doğrudur. O yüzden burada ne olacak sevgili gençler? A seçeneğiniz yanlış olmuş olacak. Ve gelelim son sorumuza. 14. sorumuz bir asit baz sorusu. Hemencik bakıyoruz. Oda koşullarında 25 santigrat derecede X ve Y maddelerinin sulu çözeltileri ve bu çözeltilerin pH değerleri verilmiştir. pH 3, pH 12. Öncelikle şurada size bir pH metre çizmek istiyorum. 0, 7 ve 14. Buraya ne diyorduk? Burası asidik.
7 ile 14 arası bazik ve 7'nin olduğu yer nötr. Bunu bilelim. Ondan sonra da soruya geri dönelim. Şimdi pH 3 ise nedir? 7'den küçük olduğu için burası asidik. İkinci kaba baktığınızda pH'i 7'den büyük 12 olduğu için baziktir. Ve şimdi öncüleri kontrol ediyoruz. X maddesi CH3COH olabilir. Bu nedir? Asetik asittir. Asetik asit olduğu için doğru bir bilgidir. Şöyle hemencik yanına asetik asit yazalım. Zayıf bir bazdır. Asetik asit. Aynı zamanda sirke asidi olarak karşınıza çıkabilir. X ve Y çözeltileri karıştırırsa asit baz tepkimesi gerçekleşir. Asit baz tepkimeye girdiğinde tuz ve oluşur. Aynı zamanda nötralleşme tepkimesi olarak da ifade edilir. Doğru bir bilgi. Birinci kap içerisine alüminyum metali atılırsa hidrojen gazı açığa çıkar. Bu da doğru. Buradaki 3 bilgi de doğru ama 3. öncülü de şurada size yanında açıklamak istiyorum. Şöyle. Alüminyum amfoter bir metaldir. Amfoter metal. Amfoter metallerin şöyle bir özelliği var sevgili gençler. Hem asitlerle amfoter metaller hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkime vererek ve hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Açığa çıkarırlar. Bu bilgi de burada dipnot olarak karşınızda kalsın. Evet sevgili gençler, bu şekilde Supara Yayınları'nın TYT denemesinin kimya soru çözümlerini yapmış olduk. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.